Arkadaşlar bugün bir videoyla beraberiz. Bugün arkadaşımın Melisa'nın çantasını tanıtacağım. Arkadaşımın okul çantasında ne var? Biliyorum iki üç videoda videodur e, Melisa'nın e, şeylerini çekiyorum. Arkadaşımın videolarını çekiyorum. Ama bu sefer gene öyle. Ama kendi videolarımı da çekeceğim. Kendi okul çantamda ne var falan. Evet, isterseniz hemen çantayı şöyle gösteriyorum. İsterseniz ilk iki tane suluk yeri var. Şöyle. Burada bir var. Burada da bir var. İşte hemen şuradan suluğunu gösteriyorum arkadaşlar. Şu an boş. Evet, suluk şöyle açılıyor. Gördüğünüz gibi.
Buradan açılıyor.
Evet. Şimdi hemen bunu yerine koyuyorum.
Benim.
Diğer gözlere de bakalım. Şimdi hemen bir gözden başlıyoruz. İlk önümüze İngilizce eğitim seti çıkıyor. Şöyle. Evet, bunu hemen yerine koyuyoruz. Şöyle yer, yere koyuyoruz.
Kağıtlarını değiştirebiliyorsunuz arkadan.
Evet, şimdi önümüzde bir Türkçe sözlük çıkıyor. Bu biraz eski olsun. Bakın mesela arkadaşım böyle şeyler koymuş.
Birincisi.
İşte A, B, C, Ç diye. Hemen bunu da koyuyoruz. Bakalım.
Tamam.
Evet, burada şey anahtarlık var hemen. Şöyle.
Ben tanıtayım istiyorsan çünkü bazı şeyleri bilmiyorsun.
Evet.
Sen neredesin? Bunu e, Kuamili'den, kantilden aldık. E, bunu da bizim orada pazar satılıyor oradan. Anahtarım. Babam babam almış. Bunu nereden almış bilmiyorum. Bunu da bana Vestel hediye etti.
Evet. Evet, bunu da buraya koyuyoruz. Bakalım başka bir şey var mı? Yok. Hemen isterseniz burayı toplayayım şöyle. Arkadaşlar ben şimdi bunu farklı telefonla çekiyorum. Kendi telefonumla çekiyorum. Benim telefonumun özelliği yok. E, durdurma özelliği.
Biz durdurup yapıyorduk.
Arkada Evet, arkadaşımın videosunda ama arkadaşımın telefonunun şu an şarjı bitti. O yüzden ona çekemiyoruz. Durdurma yapamıyoruz. O yüzden toplamayı da çekeceğiz artık. Evet, hemen ikinci göze geliyoruz. Burada şöyle cetvel çıkıyor.
Arkadaşlarıma vereceğim onları yani kullansın diye.
Evet, burada da üç boyutlu defter. İsterseniz hiç çıkarmayayım. Buraya koyayım geri. Toplaması şey olmasın.
Zor. Olmaz.
Uzun sürüyor biraz. Evet.
Orası hele daha uzun.
Evet, burası bayağı uzun sürecek. Evet arkadaşlar, iki tane kalem kutusu var arkadaşımın. Bir dolabında görmüştünüz. Kalem, yakında da kalem kutu.
Üç, dört taneydi.
Hem arkadaşımın kalem kutusunda ne var hem de benim kendi kalem kutumda ne var videosu çekeceğiz.
Ben üçünü bu.
Hemen bunu yerine koyuyorum.
Ha, o yüzden.
Evet.
Oradaki birkaç şeyi de tanıt.
Evet, burada hemen cetvellikler var.
Hatta hepsini.
Şunları göstermem gerek yok. Burada şöyle stickerlı bir defter var.
Açalım.
İlk gözünde değil.
Adımı soyadını yazıyor.
Evet, hemen şurada stickerlar var.
Melisa bunu herhalde YouTube'dan mı gördü?
Bunun şey böyle bebek var. Hayır. Evet, YouTube'dan gördüm. Ee, sonra gördüm. Hem poşetliydi böyle her yeri. Emindim, böyle kapı şey var. Levent bir de. Levent. Ee, emindim. Ee, gördüm aynısını alayım dedim. Bir de arkadaşlar onu e, BİM'den aldım Kurtuluş'tan.
<clears throat> Evet arkadaşlar, böyle güzel hanım bir defteri var. Melisa bu lazım olacak defterlerden.
Evet, güzel adı çalışan verdi bana.
Hemen bunu da koyuyorum yerine. Hemen önümüze bir sevilen masallar
Çıkıyor.
hikayesi çıkıyor.
Yüz temel e, eser.
Eser.
Böyle çok güzel.
Şöyle.
Hikayelerini ne istiyorsanız söyleyelim. Şu ilk başında hikayeleri var. Tarla kuşu ile yavruları, inatçı keçi falan var.
Neyse, onları tanıtmaya gerek yok, çok uzun sürer. Sonra artık.
Evet, otuz üç falan masal var içinde.
Evet, buradaki gözlerimiz de bitti arkadaşlar.
Çok fazla.
Son bir gözümüz kaldı. Onu da hemen tanıtalım. Videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar. Şimdi evet hemen burada böyle defterler var. Şöyle bakın. Şöyle. Bunları da çıkarmama gerek yok.
Resim defteri. Dur bir saniye.
Evet.
Şurada resim diye kendim yapmıştım.
Evet, resim defteri.
YouTube'dan gördüm onu da. <laughs>
Evet, burada da bir dosya var. İçini göstermeyeceğim.
İçinde defterler var zaten.
Şöyle. Evet.
Faber-Castell'in silindi şurası.
Evet, işte bunu da hemen böyle tanıttık. Evet, hemen şunu da kapatıyoruz.
Dikkat et Betül. Kırmızı.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.